Evet, şimdi başta benim ve birçok kişinin merak ettiği Temu. Temu arkadaşlar. Nasıl alışveriş yapılıyor? Ee, vergisi çok çıkıyor mu? Devlet buna sınırlama getirdi. Önceden nasıldı? Şimdi nasıl bir sınırlama getirildi? Ben de çok merak ediyorum. Bunu bilir kişimiz Sinem Hanım'a soracağım şimdi. Sizin de merak ettiğiniz şeyler varsa mutlaka yorumlara yazın. Öncelikle Temu nedir ve nasıl alışveriş yapıyorsun? <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, öncelikle Temu'yu açıklayalım. Temu bir yurt dışı sitesinden alışveriş yapmış oluyorsunuz. Sitesi zaten.
Hoş geldin.
Pasta yokmuş burada.
Evet, devam edelim.
Şöyle yapalım Esra'cığım. Biz seninle soru cevap şeklinde ilerleyelim. Böyle daha aydınlatıcı olur gibi geliyor bana.
Tamam. Peki Temu'dan e, alışveriş yapınca şimdi mesela Temu sürekli karşıma çıkıyor. Uygulamayı indirdiğimde yüzde doksan altıya varan işte indirimler görünüyor. Bu indirimler gerçek mi? Öncelikle onu soralım.
Evet, gerçek indirimler. Temu belli bir alışverişten sonra size indirim kodları yolluyor. Bu da neden? Alışveriş sirkülasyonunu sağlamak için. Diyor ki ben size diyor kod veriyorum diyor. Bu kodla diyor bir sonraki siparişin vergisiz geliyor diyor. Biliyorsunuz ki artık vergiler yüzde altmışa yükseltildi ve o yüzden korkulu rüyası oldu. Ama öyle düşünmeyin, çoğu siteye göre çok çok uygun fiyata geliyor vergiyle bile.
Şimdi önceden vergi nasıldı? Şimdi ne değişti?
yüzde otuzdan yüzde altmışa çıktı vergi.
Hmm, öyle bir vergi. Peki bu indirim yüzde doksan altıya varan indirim, böyle çark indirimi geliyor.
Evet.
Bunu ilk siparişimizde kullanabiliyor muyuz?
İlk siparişinde de kullanabiliyorsun. Sonraki siparişlerinde de kullanabiliyorsun.
Diyelim ki bana şu an çarkta yüzde doksan altı geldi ve, e, üye oldum, indirdim.
Üye oldum. İndirdi.
İşte mesela iki ürün sepetine eklemelisin, tutarı da şu kadar olması gerekiyor gibi şartları var değil mi?
Artık bin elli lira sınır.
bin elli lira sınır.
bin elli.
Bütün alışverişlerinde bin elli lira sınır.
bin elli.
Peki diyelim ki, e, en son ne kadarlık bir alışveriş yaptın?
bin elli.
<laughs> Sınır asla, sınır asla.
<laughs> Sınır.
<laughs> Peki bin elli liralık alışverişinde ne kadar vergi ödedim ve bu ver bin altı yüz altmış altı, yani toplamda iki bin yedi yüz gibi bir şeye geldi.
bin altı yüz altmış altı lira ödedim. Yok yok, toplam bin altı yüz altmış altı.
Öyle mi?
Evet evet.
Aa, beş yüz lira vergisi.
Evet, yani bin liranın altı yüz gibi devlet buna bu şekilde sınırlama getirdi.
Tamam, yüzde altmışı oluyor gerçi.
Ve artık beş sipariş verebiliyoruz.
Hmm.
Kötü yanı şu, ben beş siparişi doldurdum ve bir sipariş daha veremiyorum.
Ayda beş sipariş.
Ayda beş sipariş.
Yani beş tane bin elli ma-, minimum diyelim.
beş tane bin elli.
Tutarı önemli değil.
beş tane vergiyle birlikte bin altı yüz diyelim. Bir sonraki değişiyor.
Hı hı.
İndirim olduğu için.
Peki bin altı yüz, tamam, süper, altı yüz lira vergi. Peki bu vergiyi alışverişten sonra nereye ödüyorsun? Nasıl bir ödeme şekli var?
Vergiyi direkt zaten sepette ödüyorsun. Hani alışveriş sitesine kendin ödüyorsun. Hiçbir şey değişiklik yok yani. Alışverişini yaparken vergi de aynı şekilde ödeniyor.
Ha, ödeme yaparken vergi de mi çıkıyor?
Vergi de çıkıyor. Aynı anda hepsi gidiyor.
Tamam. Ekstra sonra mesela es- eskiden AliExpress'ten sipariş veren vardır belki aranızda. Eskiden kargo geldiğinde ödeme yapıyordunuz vergiyi. Ben onu bir deneyimlemiştim kötü bir şekilde. <laughs> Bir butik beni dolandırdı gibi bir şey oldu. Ekstra yani butikten sipariş verdim. O AliExpress'ten sipariş veriyormuş. Adınıza geliyormuş. Ve ekstra bana e, ciddi bir vergi e, çıkmıştı. Kar- kargoyu teslim alırken ve teslim almam konusunda ciddi baskı yaptılar. E, mecburen aldım çünkü çok beğenmiştim. O hani geçen dolaptan sattım dediğim şey montum var ya, onu öyle almıştım.
Ya <laughs> çok çok beğenmiştim bu arada o montunu da.
<laughs> Çok beğenmiştim ben de aynen. Şimdi süper, verginin de net bir şekilde sepette görünüyor olması çok iyi, sepette değil mi?
Sepette, direkt sepette görünüyor.
Çok iyi. Peki Temu siparişin kaç günde geldi?
Temu siparişim ilk başlarda vergi düşükken siparişler fazlaydı galiba.
Ortalama.
O yüzden on beş günde gelmişti. Şimdilerse ise bir hafta on gün içinde geliyor.
Hmm. Daha hızlı. Çok güzel. Peki gelen ürünlerin kalitesinden memnun musun? Neler aldın?
Çok. <laughs> Neler almadım.
Bunları da soracağım. <laughs>
<laughs> Şimdi bunlara girmesek. <laughs> Yani gerçekten o kadar güzel şeyler aldım ki ve çok memnunum. Gelen kargodan olsun, poşetlemesinden olsun, kargolamasından olsun.
Hı hı.
Her şeyinden çok. Dört dörtlük ürünler. Ya benim seçtiğim ürünlerle mi alakalı? Yani kötü ürün gelen var mı bilmiyorum ama bugüne kadar aldığım birçok da alışveriş yapmışımdır. Gerçekten çok iyiydi. Çok beğendim.
Sinem ara ara mutlaka siparişlerini paylaşıyor. Gerçekten eee, güzel de ürünler aldığını düşünüyorum. Takipte kalın.
Fiyat düzenlemesi.
Son siparişi de gelmiş.
<laughs> Gel.
Buraya getirseydi eğer birlikte açacaktık.
Bu arada son siparişim değil.
Öyle mi? Bir daha aldın.
<laughs> Yolda var.
Ha.
Yolda üç paket daha siparişim var.
Tamam.
Çok güzel şeyler var.
Gelen siparişini çekip paylaşacak bugün. Çekecek arkadaşlar, takipte kalın.
Evet, bir de Temu hakkında eklemem gereken çok güzel bir detay var.
Bir de. Evet, bekliyoruz.
Şimdi yurt içi sitelerinde alışveriş yapıyoruz.
Evet.
Bir gün sonra fiyat düşüyor, üzülüyoruz.
Evet.
Temu'da öyle bir şey yok. Çünkü Temu'da fiyat düzenlemesi var.
Bundan bahsetmiştin sen.
Evet.
Şimdi nasıl oluyor? Detay ver.
Şimdi diyelim ki satıcı flash indirim yaptı.
Hı hı.
Benim öyle çok oldu.
Bakıyorsun, takip etmek zorunda da değilsin. O satıcı o ay içerisinde indirimi bir kez bile yapsın, yüz T L indirim yaptı.
<laughs>
Direkt fiyat bakiyenize geliyor. Kartınıza iletiliyor arkadaşlar. Fiyat düzenlemesi yapın.
Kendi kredi kartına iletiliyor.
Evet evet.
Aa, çok iyi. Öyle puan falan da değil.
Puan falan değil.
Çok çok iyi.
Yeni sistem olarak puanla getireceklermiş ama zaten sürekli bir şekilde Temu'dan alışveriş yaptığınız için çok sıkıntıya sokmuyor sizi. Ama benim bundan öncekilerde direkt kartıma yükleniyordu.
Hmm. Ben gerçekten Temu'dan sipariş vermeyi e, bekliyorum, bekletiyorum. Eşimin de benim de beğendiğimiz ürünler var. Ne, neyi bekliyordum? Sinem Hanım'ı bekliyordum. <laughs> Şimdi aydınlandım. İlk siparişimi Sinem'le vereceğim.
Evet canım arkadaşım.
Birlikte.
<laughs> Birazdan sipariş oluşturacağım.
<laughs>
Bir yandan da kısıtlama işi iyi oluyor. Kendini frenlemeyenler için devlet bir yandan bu kısıtlamaya evet diyorum. Bence kesinlikle olmalı. Şu an alışveriş yapmıyorum. Hani alacaklarım da huzuli şeyler. Evet çok güzeller. Bir de hediye veriyor. İki tane hediye veriyor sana. Hiç denk geldi mi bilmiyorum.
Yok.
O hediyeler öyle çok pahalı hediyeler olmuyor. Diyelim ki bir toka. Ama hani bu tokanın buradaki değeri yüz T L. E bu yüz T L için o hediyeyi almaz mısın? Alırsın. Sana iki tane hediye veriyor. İki tane yüz T L'lik hediye gibi düşün.
Hmm.
Biri toka, biri takı gibi aldın. Sana diyor. Sonra alışveriş yapman için seni sevk ediyor işte. O hediyeleri alıyorsun. Bir de üzerine çark veriyor.
Hmm.
E çark da ne oluyor? Bir sonraki alışverişine dönüyor.
Çok iyi. Ve işte çarkıda kullanman için belli şartlar oluyor.
Keşke yurt içinde de böyle şeyler olsa, alışveriş siteleri olsa ama
Evet.
evet.
Gerçekten avantajlı ve çok da beğendiğim şeyler var. Kesinlikle deneyeceğim, bakacağım. Bakalım nasıl olacak.
Hadi bakalım.
Paylaşacağım ben de <laughs> aldıklarımı. Aslan'a çok güzel ayakkabılar beğendim. Genelde Aslan'a bir şeyler beğeniyorum. Bizim için ciddi güzel kıyafetler var. Farklı, özellikle farklı olması çok iyi.
Farklı. Özgün tasarımlar var yani.
Aynen. Bakalım. Biraz daha Temu'ya düşerim artık senden sonra.
Evet. Bir de ben çok soru alıyorum.
Hı hı.
Güvenli mi?
Evet.
Kart bilgilerini giriyor musun diye bunu da özellikle soruyorlar.
Sanal kart diyeceğim.
Evet. Sanal kart. Direkt sanal kart oluşturuyorsunuz.
Zaten şu devirde kesinlikle kredi kartı bilgilerinizi vermeyin. Sanal kart oluşturun. Bilmeyen arkadaşlar varsa sanal kart mobil uygulamanızdan sizin için bir ek kart gibi düşünün. Kart ama fiziki değil, sanal. Yani bütün kart bilgileri uygulamada görünüyor ve aynı zamanda e, limitini de kendiniz belirleyebiliyorsunuz. Ben genelde yani iki bin T L makul bir rakam. Alışveriş yaptıkça o düşüyor. Siz yenileyebiliyorsunuz.
Sıfırlanıyor direkt.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar.
Bence güzel oldu. <laughs> Teşekkür ederiz verdiğim bilgiler için.
<laughs> Yani bayağı her şeyi anlattım.
Bence ben iyi bir
<laughs> Temu'dan artık sipariş yapabilirsiniz.
<laughs> iyi bilgiler aldığımı düşünüyorum.
İnşallah sizleri aydınlatabildiysem çok mutlu oldum.
Aynen. Belki ilk alışverişimizi çekebiliriz. Bakalım.
Şimdi belki de evet çok güzel şeyler aldım bu arada. Bu alışverişlerim harika. Yani vazgeçemiyoruz ya Temu. Ama iyi ki var. Zaten alışveriş yapıyoruz. Özgün tasarımı olsun.
Evet, özellikle bu ufak tefek şey ev eşyaları işte ihtiyaç olan hani küçük böyle e, burada ucuzlukçuda aldığımız ürünler gibi şeylerde.
Hem uygun olsun. Ya şöyle söyleyeyim Esra'cığım. Ben bu küpeyi gittim yüz elli T L verdim. on T L ya, hem de çelik. on T L yani aradan bir sıfır gidiyor.
Yani evet. Bu küpeni oradan mı aldı şimdi?
Yok, bu küpeyi oradan almadım.
<laughs> Ha, bu küpeyi Türkiye'de yüz elliye aldı.
Evet.
Ama orada on T L'ye bulabiliyorsun.
on T L'ye, yirmi T L'ye, otuz T L'ye çok güzel küpeler bulun.
Hı hı. Hadi otuzu al, yüzde altmışı on sekiz kırk sekiz T L.
Öyle.
Çok iyi.
Öyle düşünün yani şu an.
Neler vardır?
Çok güzel şeyler var.
Ay.
Yani sonra ben birilerine anlatınca kanına girmiş de alışverişe sevk ediyormuş gibi oluyorum ama sonra da bana şükrediyorlar.
<laughs>
İyi ki başka markadan sipariş vermiyoruz. Temu bizim önceliğimiz oldu diye. Yani biz burada bu arada reklam işbirliği yapmıyoruz.
Kesinlikle reklam değil ama şu ara yani herkesin merak ettiği bir şey.
Evet, bilgilendirme amaçlı bir video.
Başta da benim. Evet, aynen öyle. Güzel oldu. Teşekkür ederiz Sinem Hanımcığım.
Rica ederim.
<laughs> Görüşürüz.
<laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar.